Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatmanın bizim için faydalarından bahsedeceğim. Mesela arkadaşlar, benim Bilal diye bir arkadaşım var. Kendisi 11 yaşında. Ama nedense çok geç yattığı için boyu uzamamış. Hiç uzamamış arkadaşlar. Ama benim de abim şu anda 11 yaşında. Ama erken yattığı için boyu upuzun. Ama Bilal'inki resmen benimki kadar. Gördüğünüz gibi. Ama benim abim şu kadar. Şöyle göstereyim. Yani arkadaşlar, biz uyurken hem vücudumuzu hem varlığımızı dinlendiririz hem de beynimiz birazcık daha sakin olur. Görüşürüz arkadaşlar.